Hayvan eti. Zamanında keşkekler fırınlara sürüldüğü zaman herkes keşkek çömleğine bellik kor. Sabah olduğu zaman da belliğine göre alır gider. Tabi bu arada bazen aynı bellik vurulan veya keşkek çömlekleri hemen hemen aynı olanlar keşkek çömleği karışıyor. Velhasıl bir tanesi şey alıyor, keşkek çömleğini alıyor, eve gidiyor. Misafirler de varmış. Çömleği açıyorlar, keşkeği bir deviriyorlar. Bir bakıyor ki çömlek onların değil. Eyvah demiş. Bizimki hayvan etiydi demiş. Keşkek ette vurulduğu için bizimki hayvan etiydi demiş. Misafir de der ki sanki der diğerininki insan eti. Hepsi hayvan eti demiş. Yani hayvan eti de bazen bütün etle vurulur, bazen kaburgalardan yapılır. Onunla keşkek vurulurdu. Bu da benim etim güzeldi anlamında söylemek için hayvan etiydi der. Böyle bir anı yaşanmış olur.